Spektrofotometre uygulamamızın ikinci uygulamasında standart eğri çizimini göreceğiz. Standart eğri çizilmesinde bir önceki uygulamada maksimum absorbansı ölçmüştük ve bunun 510 nanometrede olduğunu bulmuştuk. Bu 510 nanometrede farklı konsantrasyonlarda standartlar hazırlayacağız. Föyde de görüyorsunuz. Standart birim var. 2, 3 ve 4. Köre karşı bunları okuyarak bir standart eğri çizimini yapacağız birlikte. Şimdi bunları tek tek pipetlemem gerekiyor. Nasıl yapıyorduk? Yatay olarak pipetlememi gerçekleştiriyordum. Öncelikle tüplerimi yazdım. K kör tüpüm, S1 tüpüm, S2, S3 ve S4 standartları gösteriyor. Ne yapıyormuşum? Kör tüpüme sadece 4 mililitre su koyuyormuşum. Standart bir tüpüme 1 mililitre boya çözeltimden ve 3 mililitre distile sudan koyuyorum. Standart 2'ye 2 mililitre su, 2 mililitre de boya çözeltimden koyuyorum. Standart 3'te 3 mililitre boya çözeltim, 1 mililitre suyum var. Ve standart 4 en demin kullandığımız zaten %2,5'luk boya çözeltim, 4 mililitre boya çözeltimden sadece koyuyorum. Ve buna göre absorbanslarımızı okuyacağız 510 nanometrede ve eğrimizi çizeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle kör tüpümüzden başlayalım pipetleme yapmaya. Şimdi kör tüpümüzle başlıyoruz. Köre 4 mililitre su koyuyoruz. Sadece suyumuz var. Standart 1'de ne varmış? 3 mililitre su. Standart 2'de 2 mililitre su. Standart 3'te 1 mililitre su. Ve standart 4'te yok. Şimdi yemek boyamızdan koyuyoruz. İlk koyacağımız tüpümüz standart 1 tüpümüz 1 mililitre. Standart 2 tüpümüze 2 mililitre yemek boyamızdan koyuyoruz. Standart 3'e 3 mililitre koyuyorum. Ve standart 4'e 4 mililitre koyuyorum. Konsantre olan tüpüm.
Böylece ne oldu? Standart birim, standart 4'ümün konsantrasyonu 2,5 miligram bölü mililitreydi. Standart 3'üm ne oldu? 1,825 miligram desilitrelik konsantrasyonum. Standart 2'm 1,25 miligram bölü desilitre ve standart birimde 0,625 miligram desilitre konsantrasyonlara sahip oldu. Tabii ne yapıyorum? Mutlaka vortexleyip karıştırıp yani sonra spektrofotometremi gidip okuyorum. Maksimum absorbansı ölçtüğü dalga boyunu 510 nanometre olarak bulmuştuk. Şimdi standart eğri çözeltisini farklı konsantrasyonlarda hazırladık ve bunun eğrisini çizeceğiz. Bunun için ne yapıyorum? Önce boşken cihazımı 510 nanometre dalga boyuna ayarladım. Boşken yine auto zero'ya basıyorum. Sıfır ayarını yapıyorum. Daha sonra sadece distile su içeren körümü yerleştirip tekrar auto zero'ya basıyorum ve böylelikle körü her okuduğu çözeltiden çıkaracak körün absorbansını. Okumada mutlaka en açık renkten en koyu renge doğru aynı küvette okuyabilirim. En açık olan en dilüye standartım standart 1. Onunla başlıyorum. Standart 1'in absorbansı 0.090. Tekrar standart 1'in tüpünün içine çözeltiyi koyarak aynı küvette daha konsantre olan standart 2'yi okuyabilirim. Standart 2'nin absorbansı 0.195. Daha konsantre olan standart 3 konsantrasyonlarını vermiştim. 0.265 çıktı absorbansımız ve %2,5'luk yemek boyamızı içeren standart 4'ümüz konsantre olarak içeren.
O da 339 absorbansta okudu. Şimdi bu absorbanslara göre 510 nanometrede standart eğri çözeltisini okuyacağız. Standart 1'de neydi? 0.090, standart 2'de 0.195, standart 3'te 0.265, standart 4'te de 0.339. Evet. Şimdi ikinci uygulamamızın standart eğrisini çizdiğimizde konsantrasyonlarını standartlarımızın x eksenine, okuduğumuz absorbansları yine y eksenine koyarak, yazarak eğri oluşturduk. Burada önemli olan düz bir çizginin geçtiği en az iki noktadan geçmesi gerekiyor. İyi bir standart eğri oluşması için bizim de iki noktamız eğrinin dışında kalmış olmasına rağmen iki noktamız da eğride olduğu için doğru bir okuma, güzel bir eğri çizdiğimizi görüyorsunuz. Şimdi konsantrasyonunu bilmediğimiz bir çözeltinin absorbansını okuyarak konsantrasyonunu eğriden hesaplamayı göreceğiz. Bunun için standartlarımızı karıştırıyoruz ve bizim de bilmediğimiz, konsantrasyonu bilmediğimiz bir çözelti hazırlamış oluyoruz. Bu çözeltiyi yemek boyasının çözeltisi olduğu için 510 nanometrede okumam gerektiğini biliyorum. Yine cihazımı suya karşı okuyarak absorbansını okumaya geçiyorum. Yine körümüzü tabii ki mutlaka en başta okuyoruz. 30 liraya basarak körümü sıfırladım.
Kör okuduğum için aynı küvette konsantrasyonunu bilmediğim çözeltimi okuyabilirim. İçinde sadece distile su vardı. 510 nanometrede okuduğum absorbansım 0.187. Şimdi 0.187 absorbansa karşılık gelen konsantrasyonu standart eğrimde bularak bu konsantrasyonu bilmediğim çözeltimin konsantrasyonunu hesaplamayı. Konsantrasyonunu bilmediğimiz çözeltimizin absorbansını 0.187 olarak okumuştuk. Bunu standart eğrimizde yerine koyduğumuzda konsantrasyona doğru indiğimizde eğrimizden yararlanarak konsantrasyonun 1.375 mg bölü desilitre olduğunu gördük. Eğrinin dışında konsantrasyon hesaplaması için formül de kullanabilirsiniz. Formül için deney absorbansı bölü standart absorbans çarpı standart konsantrasyonunu formülümüzü kullanıyoruz. Deney absorbansımız 0,187 okumuştu. Standart absorbans olarak deneyimizin absorbansına en yakın absorbansta okuduğumuz standartımızı kullanıyoruz. Bu da ikinci standardımız. İkinci standartımızın absorbansı 0.190'dı ve ikinci standartımızın konsantrasyonuna çarpıyorum. Çarpı 1.25 mg bölü desilitre ve sonuç olarak 1.23 mg bölü desilitre çıktı. Standart eğrimde bulduğum değerle arada fark var. Standart eğride 1.375 mg bölü desilitre bulmuştum. Bu farkın sebebi de standart eğride gördüğünüz gibi ikinci standart eğrinin üzerinde değildi. Tam eğriden geçmiyordu. Eğrinin dışında kalmıştı. Biz başka bir noktayı eğrinin üzerinde bulunan başka bir noktayı kabul etmemiz gerekiyordu. Tam olarak çizimi oluşturabilmemiz için. Bu yüzden de bu farkı 1.375 ve 1.23 bulmamızın sebebi de eğriden geçmemesidir diyebiliriz.